Hepinize sevgiler arkadaşlar. otuz Ağustos beş Eylül haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor onlara bakalım. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Geçtiğimiz hafta biraz rahatsızdım arkadaşlar. Dolayısıyla video içeriği paylaşamadım. Bu hafta da yani tam hala toparlayabilmiş değilim. Biraz geç geliyor videolar, kusura bakmayın. Umuyorum hızlı bir şekilde toparlanıp bıraktığımız yerden devam etme şansımız olur bundan sonrasında. Bu hafta neler var? Haftanın hemen başında Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar ve retrosunu da bu burçta yapacak. E, bir buçuk iki aylık süreçte Merkür Terazi burcunda diyebiliriz. Şimdi Merkür Terazi burcunu seviyor. Çünkü Merkür bizim zihnimizin nasıl çalıştığını, nasıl iletişim kurduğumuzu, fikir ve düşüncelerimizi nasıl yansıttığımızı gösteren gezegen. Terazi burcu hava elementi, dolayısıyla daha mantık çerçevesinde yer alan bir burç olduğu için de Merkür burayı seviyor. E, bu süreçte Merkür Terazi burcundayken <clears throat> daha objektif bakış açılarında olmak, empati kurabilmek, nabza göre şerbet dökebilmek, biraz daha diplomatik hareket etmek ve insanları orta noktada buluşturmak konuları daha ağır basabilir, daha hani işimize gelebilir aslında. Terazi burcu siz Oğlak burçları adına kariyer alanı arkadaşlar ve Merkür'ün uzun bir süre kariyer alanında yer alması sizin için çok güzel bir etki. Burada özellikle hani işsiz olanlar varsa yeni iş imkanları, iş başvuruları veya hani mevcut şart ve koşulları şu an sahip olabileceğinizden daha iyi iş fırsatlarıyla karşılaşabilme durumu, iş yerinde sizin yönlendirmeleriniz veya stratejik yaklaşımlarınızla elde edilecek başarıların size finansal kazanç olarak dönmesiyle ilgili gelişmeler veya tecrübeler söz konusu olacaktır. Dolayısıyla sizin için aslında oldukça güzel bir dönem başlıyor diyebilirim. Hafta ortasına geldiğim zamansa <clears throat> Mars ve Neptün'ün karşıt pozisyonda yer aldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Mars Başak Burcu'nda, Neptün ise Balık Burcu'nda. Şimdi Mars'ın yer aldığı alan arkadaşlar sizin adınıza e, seyahat planları, yabancılarla bağlantılı ithalat, ihracat konuları veya yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili olan meseleleri ifade eden alanda. Neptün ise daha yakın çevreniz, iletişimler, eğitimler, e, gene satış, pazarlama, medyayı içerisinde barındıran konuları ifade ediyor. Burası aynı zamanda trafik ve seyahatlerle alakalı olan konuları da ifade eder. Mars-Neptün arasındaki karşıtlık açıkçası trafikte seyrederken dikkatli olmanız gerektiğini özellikle hafta ortasında gösteriyor. Bunun yanı sıra işte hani eğitimsel konular olsun veya ne bileyim yabancılarla bağlantılı medya ile alakalı işler olsun. Buralarda e, üstleneceğiniz sorumlulukları yerine getirmek biraz zor olabilir. E, gerçekleri net bir şekilde görebilmek biraz sıkıntılı olabilir. Kimseye güvenmeden e, karşınıza çıkan insanları iyi test etmeye veya anlamaya çalışarak, çünkü e, sizi manipüle etme riski olan insanlarla karşılaşma riskiniz var bu hafta. Dolayısıyla hani sizi aldatmaya yönelik bu etkiden uzak durabilmeniz için bu haftayı biraz sakin geçirmeye çalışmanızda fayda var. Diğer taraftan Mars-Neptün karşıtlığı fiziksel anlamda sağlığı da ifade eden e, etkileşimlerden bir tanesi. Mars vücudun savunma sistemi olduğu için Neptün karşıtlığında biraz zayıf düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani alerjik reaksiyonlar artabilir, bağırsak bozulmalarıyla ilgili bağırsaklarla alakalı olan sorunlar gündeme gelebilir. Veya ilaçların yan etkilerinin biraz ağır basması, işte anestezik durumlar varsa biraz daha ağır geçmesi veya bir hastalığınız varsa, rahatsızlığınız varsa teşhis konmasının pek mümkün olamaması yönünde etkiler ağır basabilir. Ayrıca <clears throat> bu dönem yine hani denizlerin biraz fazla ısınması, hani denizlerde tansiyonun yükselmesi, boğulma olaylarının artması veya hani suyla beraber gelen rahatsızlıkların veya salgınların biraz daha fazla konuşulması yönünde etkiler de ortaya çıkabilir, gündeme gelebilir diyelim. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür ve Satürn'ün pozitif etkileşimini görüyorum. Sizin için mükemmel bir etki arkadaşlar. Çünkü Satürn Kova burcunda ve sizin finansal kazanç alanınızda, işte Merkür de çok yeni kariyer alanınıza girdi. Belli ki bu etkileşim sayesinde işiniz ve kariyerinizle ilgili beklediğiniz zam terfi, prim, yükselme veya finansal şart ve koşulları şu an sahip olduğunuzdan çok daha güçlü iş imkanlarıyla karşılaşabilmek ve finansal durumlarınızı düzeltebilmek şansını elde edebileceksiniz. Siz Oğlak Burçları adına bence çok çok güzel bir haber olduğunu söyleyebilirim. Umuyorum da bu şekilde gerçekleşir. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta olur. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. <clears throat> otuz Ağustos beş Eylül haftası Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor onlara bakalım. Arkadaşlar başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Geçen hafta biraz rahatsızdım. Dolayısıyla video içeriğimizi paylaşamadık. Bu hafta da daha tam kendime gelebilmiş durumda değilim. Dolayısıyla biraz geç geliyor. Bundan dolayı kusura bakmayın ne olur. Özür diliyorum. Hani umuyorum hızlı bir şekilde toparlanırız ve bundan sonra bıraktığımız yerden devam edebiliriz. Haftanın hemen başında Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor ve retrosunu da bu burçta yapacak. Epey uzun bir sürede Terazi burcunda kalacak arkadaşlar Merkür. Merkür Terazi burcunu seviyor çünkü e, Terazi burcu mantık çerçevesinde hareket eden bir burç. İşte adaletli, hakkaniyetli, objektif, hani empati kurabilen bir burç. Dolayısıyla Merkür de zaten iletişimi simgelediği için bu burçta kendini iyi hissediyor. Sizin adınıza zaten bu güzel bir haber çünkü Kova burcu da hava elementi olduğu için hani Merkür'den direkt pozitif yönde destek alacak diyebilirim. E, şimdi e, Terazi burcu siz e, Kova burçları adına aslında e, sizin e, yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konularınızı ifade eden alan burası. Medyada var bu işin içerisinde, yüksek öğrenim de var, akademik kariyer de var, e, yurt dışı seyahat planları olabilir, turizmle alakalı konular olabilir, davalarınız varsa bununla ilgili gündemi de ifade eden bir alan olduğunu söyleyebilirim. Merkür'ün bu alanda ilerlediği işte süreçte aslında yeni anlaşmalar, yeni ortaklıklar, yeni iletişimler, e, işli, işinizi, kariyerinizi belki bu saydığım alanlardan elde etmeniz yönünde yeni fırsatlar gündeme gelecektir diyebilirim.
Burada özellikle hani hayatınızda birisi yoksa terazi aşk ve ikili ilişkileri temsil eden bir burç olduğu için saydığım alanlardan belki iletişimlerinizde yeni e, aşk fırsatları da gündeme gelebilir diyebilirim. Çünkü zaten Venüs de aynı burçta şu anda. Hafta ortasına geldiğim zamansa Mars ve Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede, karşıt etkileşim arkadaşlar. Bu Mars Başak Burcu'nda, Neptün ise Balık Burcu'nda. Bu karşıtlık tam olarak parasal hanelerinizi ilgilendiren alanda ve hani Mars işin içinde olduğu için ve Neptün de gerçekleri bizim gözümüzden saklayan bir gezegen olduğu için parasal anlamda kayıp riskinin olduğu bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Burada aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkiler, işte bankayla alakalı olan işler, bankacılıkta işte interneti kullanıyorsanız burada şifrelerin çalınması veya bankayla alakalı olan konularda bir takım sıkıntılı sorunlu gündemlerle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Daha önceden kefil olduğunuz insanlar varsa onların ödemediği paralar dönüp dolaşıp sizi bulabilir arkadaşlar. Bu hafta finansal anlamda kesinlikle risk almadan yürümeniz gereken bir süreçte olduğunuzu ifade etmiş olayım. Diğer taraftan Mars ve Neptün karşıtlığı sağlık konularını da ifade ediyor. Burada özellikle vücudun savunma sistemi düşeceği için burada bağırsaklarla alakalı olan sorunlar, alerjik reaksiyonların ağır basması, ilaçların yan etkilerinin çok fazla etkilemesi veya ne bileyim anestezik durumlar varsa bunların biraz daha fazla yıpratması, bir rahatsızlığınız, hastalığınız varsa teşhisin tam, tam olarak konamaması, Neptün var çünkü bilemiyorlar ne olacağını gibi durumlara karşı da hazırlıklı olmakta fayda var. Diğer taraftan denizlerle alakalı sorunlar, denizlerde biraz daha e, hararetin yükselmesi, ya belki savaşa var, varmaz ama hani oralarda biraz daha böyle sıkışmalar, boğulma haberlerinin artması veya suyla e, gelen salgınların biraz daha artmasıyla ilgili şeyleri de duyabiliriz gibi duruyor. Hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür ve Satürn arasındaki pozitif etkileşim devrede, bu çok güzel bir haber. E, Merkür çünkü terazi burcunda işte ve e, Satürn ise kova burcunda, sizin burcunuzda. İkisi arasında pozitif destekleyici etki, bana sorarsanız herhangi bir şekilde hukuksal bir davanız varsa bu davanın sizin lehinize sonuçlanması ve parayı almanız anlamına gelir arkadaşlar. Bunun dışında işte yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili olan meseleler, turizmle ilgili, ithalat, ihracat konularıyla ilgili yeni yapacağınız başlangıçlar veya iş e, ve potansiyelleri sizin lehinize çalışacak ve sizi gerçekten daha sağlam ve daha istikrarlı yürüyebileceğiniz bir pozisyona sokacak diyebilirim. Yaşça tecrübe anlamında sizden deneyimli kişilerin e, tavsiyelerine uymanız e, sizi daha hızlı bir şekilde motive edecektir ve yönlendirecektir. Başarıya ulaşmanızı sağlayacaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum harika bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.
otuz Ağustos beş Eylül haftası balık ve yükselen balık burçlarına bakalım arkadaşlar. Ee, başlamadan önce e, hatırlatmak gerekirse geçen hafta biraz rahatsızdım arkadaşlar. Bundan dolayı video içeriklerimizi paylaşamadık. Bu hafta da biraz geç paylaşıyorum. Hala tam toparlayabilmiş değilim. Ee, bundan dolayı özür diliyorum. Umuyorum hızlı bir şekilde toparlanırız ve bundan sonrasında bıraktığımız yerden devam ederiz aynı hızla. Neler var bu hafta? Haftanın hemen başında Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Sizin adınıza çok güzel bir gelişme bu. Çünkü Terazi burcu sizin para kazanç alanlarınızdan bir tanesi. Burası hani sizin dışınızda üçüncü şahıslardan size gelen paraları temsil eden alan. Eşinizin gelirleri olabilir, miras, nafaka konuları olabilir, sponsorluk gelirleri olabilir, banka kredileri olabilir, sigortadan alacaklarınız olabilir, vergiyle alakalı işleriniz olabilir. Buralardan e, miras, nafaka konularından olabilir. Buralardan gelecek paraları ifade ediyor. Merkür'ün bu alana geçiş yapması belli ki bu e, buralardan beklediğiniz bir takım paralar varsa oradaki gündemi biraz daha hareketlendirecek ve sizin lehinize çalışmasını sağlayacak. Diğer taraftan Merkür Terazi burcunu seviyor ve retrosuyla birlikte epey uzun bir zamanda bu burçta kalacak. E, dolayısıyla hani Merkür'ün buradaki çalışması sizin adınıza fayda sağlayacak yönde gelişecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan Perşembe gününe geldiğim zaman Mars'la Neptün arasındaki karşıt etki devrede olacak. Bu biraz stresli. Mars Başak Burcu'nda, Neptün Balık Burcu'nda, sizin burcunuzda zaten. Normalde bu karşıtlık arkadaşlar kafa karışıklıkları ve odaklanma sorunları verir. Bağışıklık sistemimizi düşürür. Gerçekleri görmek biraz zor olabilir. Burada özellikle sağlık konuları ön planda olabilir. Özellikle alerjik reaksiyonlar, bağırsak problemleri veya ne bileyim ilaçların yan etkilerinin biraz daha ağır basması, anestezik etkilerin biraz daha yıpratması gibi etkiler veya herhangi bir şekilde bir sağlık sorunu varsa teşhisin bulunmasının zor olması gibi etkiler biraz ağır basabilir. Diğer taraftan Mars ve Neptün'ün yer aldığı alanlar sizin için ikili ilişkiler ve evlilik konularını ifade eden alanlar. Bu süre zarfı içerisinde hayatınızda birisi yoksa ve hayatınızda birisi girerse gerçekten o kişinin sizden beklentilerini çok çok iyi anlamaya çalışmanız gerekiyor. İlerleyen süreçte büyük hayal kırıklıklarına uğrayabileceğiniz şeylerle yüzleşme riskiniz var. Çok çok dikkatli olmanızı öneriyorum arkadaşlar. beş Eylül tarihine geldiğim zaman hafta sonunda Merkür ve Satürn arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Bu güzel bir etki. Satürn çünkü Kova burcunda, yani sizin pek de müdahale edemediğiniz gizli endişelerinizin ve korkularınızın yer aldığı alanda Satürn. Merkür'den pozitif yönlü destek görüyor olması işte parasal ve finansal konularla alakalı sizi düşündüren, endişelendiren, böyle kara kara düşünmenize sebep olan konu neyse aslında bunun çözümünü veriyor aslında size ve o iç rahatlığı ve huzuru elde edebilmeniz yönünde de gerçekten çok güçlü bir etki olduğunu söyleyebilirim. Yani parasal anlamda dert etmiş olduğunuz şeylerin çözümü önümüzdeki hafta sonu, yani bu hafta sonunda e, gündeme gelebilir ve sizi biraz daha rahatlatabilecek etkileri e, sağlayabilir, önünüze koyabilir arkadaşlar. Parasal anlamda biraz daha iyi hissedebileceğiniz bir süreç olacak sizler için.
Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.